Antep'te bir düğünde gerçekleşen katliamı, insanlık dışı katliamı bütün arkadaşlarım adına, bütün halkımız adına lanetlediğimizi, kınadığımızı, bu vahşet karşısında gerçekten sözün tükendiğini ifade etmek istiyorum. Bir düğünden katliam çıkarmayı hedefleyen zihniyeti, o karanlığı mahkum edeceksek o günler bu günlerdir. Öyle zannediyorum ki Suruç'ta katliam gerçekleştiği günlerde nasıl kritik tarihi günler, saatler yaşıyor idiysek, Ankara Garı'nda katliam yapıldığında nasıl kritik tarihi süreçler yaşıyor idiysek, dün de benzer bir tarihi gelişmenin, sürecin eşiğindeyken yine aynı güçler, aynı çeteler devreye girmiş oldu. Öncelikle acılarımızı birleştirelim. Düğünümüzü taziyeye çevirenlere karşı, düğünümüzü kan gölüne çevirenlere karşı öncelikle tek yürek olduğumuzu gösterelim. Sonrası kolaydır. Çözülemeyecek sorunumuz yoktur. Bu ülkenin bütün taziyeleri bizimdir, bütün düğünleri de bizimdir diyelim. Buradan başlayalım. Eğer bu katliamla bize bir mesaj vermek istiyorlarsa gelin bu mesajı tersine çevirelim. Bu zor günleri ancak böyle atlatabiliriz. Bütün halkımız hem acısına, taziyesine sahip çıkmalı, hem de bütün bu provokatif tezgahlara karşı çok dikkatli, duyarlı olmalıdır. Kaşımak isteyen, bu yara açık durdukça kanatmak isteyen çok çevreler olacaktır. Bunun dışındaki hiçbir sese kulak vermeyin. Sizi kaosa sürükleyecek hiçbir çağrı dost çağrısı değildir. Sizi çatışmaya, etnik savaşa sürükleyecek hiçbir çağrı kardeş çağrısı değildir. Partili arkadaşlarıma, Kürt halkına, bizi seven dostlarımıza çağrımız budur.